Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Bugün biraz size kazlardan bahsedeceğim. Hangi kazlardan? Şu lindalardan. Ee, bugün bu Pekin ördeğimizi de kesmeyi planlıyorum. Ve şu horozumuzu da arkadaşlar keseceğim. Boştan yere beslemeye gerek yok. Çok güzel bir horoz. Onu buradan belirteyim. Harika rengi, tonu falan. İnanın. Yani şu anda keseceğim diyorum ama kessem mi kesmesem mi gidiyor geliyor kafam. Acayip harika bir horoz. Yani laf olsun diye demiyorum. Kuyruğu falan böyle bizim bu büyük ihtimal şeylerden. Bakın bir yakın göstereyim onu. Gold Phoenix'lerden de kırması var. Brown Ligorin'lerden de kırması var. Alın. Köpeklerin etini yiyorlar, yağsını. Bu kırk bayır dedikleri arkadaşlar. Şimdi bakın onu ben size şöyle bir yakın göstereyim. Yani kesmeye de kıyamıyorum ama keseceğim diyorum ama içim de gitmiyor. Bak, bakın arkadaşlar.
Amca.
Merhaba oğlum. Alın. Ya bir bakın şöyle. İbik, yele, kuyruk. Yani efendim oğlum.
Amca. Bu yani kakalarını da atayım mı?
Hepsini el arabasına oraya doldurun. El arabasına şey yapın. Bu arada çalışıyor çocuklar arkadaşlar. Aferin oğlum size ya. Ay sonu maaşlarınız yatacak.
Amca.
Dediğim gibi. Efendim oğulcan.
Hamama gideceğiz mi?
Hamama gideceğiz. Tamam. Hamama gideceğiz. Hamama gideceğiz mi diyor. Bak şu şuna da kazlar büyük ihtimal alnına zarar vermişler. Yani. Evet. Dediğim gibi şimdi birlikte çalışıyoruz. Çocuklar da burada dolduruyor. Ben de dedim bir video çekeyim. Ben bir süpürdüm. Aferin oğlum size ya. Adamsınız ya. Şimdi ne yapıyor? Evet. Görün arkadaşlar, emekçi emekçiler böyle. Şimdi böyle yetişince Fazlıcan nasıl zevk alıyorsun değil mi oğlum? Çalışmak güzel değil mi?
Güzel.
Ders zamanı ders, çalışma zamanı çalışma, kitap okuma zamanı kitap okuma. Bakın dostlar alın. Alın işte yeğenim, aslanım benim. Artık amcasına yardım ediyorlar. Alican da. Tabii arkadaşlar bunların maaşları var. Maaşlarını da ödüyorum değil mi maaşları zamanında? Nasıl güzel oluyor mu maaş alınca?
Evet.
Fazlıcan oluyor mu? Alican.
Evet.
Cansınız. Evet dostlar şimdi gidelim. Çocuklar çalışsın, biz bir videomuzu çekelim.
Yine her zamanki gibi bakın bunlar da o kırk bayır dediğimi yiyorlar. kırk bayır dediğimin etrafında yağ çoktur. Beçler o yağları yiyerek kışa kendi hazırlıklarını yapıyorlar. Bunlar da işte ya bir öksüz neydi bir dur ya dur bir dur. Puh, ağzıma. Ya bir dur. Tamam. Bir dur. Bir dur. Geç Lady yerine. Lan öksüz. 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 Vallahi seveceğim diye ağzıma burnuma. Tamam. He bu da böyle bak. Ya evet seni. Neyse buraya bir döneyim. Burada işte mezbaneden gelen kırk bayır dediğimiz işkembenin bir bölümü. Bak Pekin'i de zaten şey kabul etmiyor. Ee, Amerikan ördeği. Pekin'in kesilmesi lazım. Boştan yere bu saatten sonra yem yedirmeye gerek yok. Pekin'de afiyetle yiyeceğiz dostlar. Pekin'de annemle babama götüreceğim. Onlar yesinler. Şimdi bu köpeklere gelen güzel taze mezbanedeki yağlılar geliyor. Yağları yiyince hayvanlar, bunların bir de gelişmeye ihtiyacı var. Şeylerin bir küçük boy beçler var. Onların bir an önce kışa gelmeden önce daha da biraz daha kendilerini toparlamaları lazım. Yanında da Hintimiz kızıl. Kazlarla ilgili videoyu bir sonrakine çekeceğim artık. Burayı çekmişken bir şu beçlerin nasıl et yediğini bir görmenizi istedim. Daha doğrusu et değil de yağ yiyorlar arkadaşlar. Daha da yakınlaştırırsam. O da onlara enerji depolayacak. Kışa sağlam ve güçlü girmelerini sağlayacak. Yine geçen söylemiştim, bakın Amerikan ördekleri orada yavrular. Onlar da aynı şekilde yiyorlar. Fazla bunlara da bir atıyorum, bu şekilde yiyorlar. Fazlalarını da görmüş olduğunuz gibi her zamanki gibi ateşimiz yanıyor ve köpeklere pişmiş etlerini veriyoruz.
El arabası doldu, nereye dökelim?
Oo, o el arabasını siz nasıl götüremezsiniz ki çocuklar? Götürebilir misin onu? Çok zor götürürsün. Dur, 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 dur. Devireceksin oğlum, dur. Ben bir burada hemen videoyu... Ya da sen beni çek ya Ercan al. Hiç dokunmadan, tamam mı?
Tamam.
Şöyle. Bak şöyle çek, ben hemen gidip geliyorum. Evet dostlar, verdim kamerayı şeye. Şur, şuradan tut oğlum. Tut. Ha, böyle sabit tut. Heh. Bu şekilde, tamam mı? Bekle. Ben hemen gidiyorum geliyorum. Oğulcan da yanımda. Koşarak gidiyorum. Dağları taşları aşıyorum.
Gel bakalım gel. Evet. Dostlar böyle çalışıyoruz işte. Fazlıcan, Alican, Oğulcan devam. Şimdi bunu çocuklar getiremezdi, ağırdı. Ben getirdim size. Şimdi Alican'ın da elinde var. Bu görmüş olduğunuz alana sürekli gübreleme yapıyorum. Burası zayıf bir alan. Burayı güçlendirmem lazım. Buraya komple yonca ekeceğim dostlar. Onu söylemek istiyorum. Hepinize saygılar. Alabilirim. Evet, hadi onu siz götürün. Oğulcan iyi misin? Evet, hadi gel. Hadi gelin. Şunu da alalım. Efendim canım. Aha, onlar duracak. Evet, bakın burada da yiyorlar. Bunlar büyük. Bunlar bu senenin yavrusu arkadaşlar. Anneleri bu, bildiğiniz üzere. Bunlara annelik yaptı, şimdi anneden daha büyükler. Bu arada şey söylemek istiyorum. Önemli burası. Arkadaşlar yine gelen sorulardan bir tanesi. Beçlerle tavuklar bir arada yaşayabilir mi? Kesinlikle yaşar. Ama eğer birlikte büyümezlerse tavuklarınızı öldürürler arkadaşlar. Grup halinde saldırıp öldürürler. Onun için birlikte büyümeleri lazım. Eğer benden örnek veriyorum beç tavuğu sahiplendiğiniz dakika böyle bir tehlikeniz yok. Burası sizin için bir kolaylık. Neden yok? Çünkü benim beçlerimin anneliğini yapan tavuklar. Onun için hepsi tavuklara alışık. Onları anneleri, kardeşleri gibi gördükleri için herhangi bir kavga, işte birbirlerine zarar verme gibi hiçbir durum olmadığını bilmenizi istiyorum. Ondan dolayı işte bizim de artımız bu olsun. Beç tavuklarımız, tavuklarımızla, horozlarımızla, kazlarımızla, ördeklerimizle birlikte büyüdüğü için hiçbir problem yaşamazsınız. Ama beç tavuğu tavuk görmezse, birlikte büyümemişse, Bir kümese girdiğinde kesinlikle tepesine vura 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 öldürür arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ya bizde de niye böyle oldu? İşte e, Kanatlar Alemi Samsun kanalında işte bunlar birlikteydi de bizim tavukları niye öldürüyor demeyin. Ben bunu da verdiğim insanlara söylüyorum, uyarıyorum. Şimdi aklıma gelmişken de onu dedim sizlerle paylaşayım. Evet, karınları bayağı bir doydu. Kırk bayır dediğimiz bak yerde kalanlar bunları yiyorlar. Böyle arkadaşlar. Fokur fokur da köpeklere kaynatıyoruz. Elimdeki teneke parçalarını da ileride şuraya atacağım. Hepsi oraya dolsun. Sonra bir plan düşünürüz elbet. Şimdi ne var? Ee, Pekin ördeğimizin son halleri. Arkadaşlar yüzsün. Birazdan onu da artık öbür tarafa kavuşturacağız maalesef. Çünkü zaten Amerikan ördeği de onu kıskanıyor, ona vuruyor. Pekin ördeği kalırsa ne olur? Amerikanlara çıkar. Amerikanlara çıktığı zaman melez arkadaşlar ördekler olur, üremesi. Et olayı iyi olur ama ırkı bozarız. Hiç gerek yok. Onun için bu Amerikanımızı, şey Amerikan diyorum, Pekin'imizi birazdan ahirete kavuşturacağız. Bir yandan da bunlar hepsi mamalarını güzel güzel yiyorlar. Çok yağmur yağdı. Acayip yağmur yağdı dostlar. Yani şu anda güneş olduğu için e, böyle şeyiz. Güzel. Hayvanlar dolaşıyor falan. Ama yağmur olunca da gerçekten mesela bakın aralarda böyle büzüşük, üzgün duranlar var. Şu istediğimiz kadar büyütemedik. Yani ölme olasılığı yüksek. Belli ediyor zaten kendini. Ama bakın yemi bile bakıyor. Yese mi yemese mi öyle. Bunları yaşayabiliriz ama böyle hayvanlarımıza biraz geç kaldık beçleri büyütmekte. Ufak gruplar sonradan çıktı. Bu sene bu bize tecrübe oldu. Dostlar şey yapacağız. Adını siz söyleyin. Bak mesela bak böyle duruyor üzgün üzgün. Hemen yakalayayım onu bakın şimdi. Evet. Ha, oy bakayım bir karnına. Ulan bak mesela zayıf bir zayıf bir beç. Büyük ihtimal biraz sıkıntıları var. Yani dişi de bir beç arkadaşlar. İnşallah yaşar tabii. Karnında da yem var ama o kadar çok da yem yok.
Ee, geç kalınmış büyütmede. Beçlerimizden bir tanesi. Bu normal canlı olsaydı elimde tutma şansım yok. Bu yıkardı ortalığı. Şimdi böyle masum masum duruyor. Şöyle salsam bak şöyle salacağım gidecek. Yine kırıklığı var. Ne yapalım? Doldurdun mu oğlum? Devam.
Amca, abim benim küremi vermiyor.
Efendim canım. Orada küçük kürekler var. Onlardan al bir tane o zaman.
Küçük, küçüğü aldı. O be, ben, benle yapamıyor.
Tamam, kovayı sen boşaltırsın o zaman. Evet, Alican isyanda dostlar. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Kazlarla ilgili bilgi verecektim. Burada biraz beçlerde ayrı bir konu çıkınca et yemeleri, onlarla ilgili kaldık. Güzel de bir hava var. Güneşi de yakalamışız. Dedim sizlerle paylaşayım. Herkese selamlar, saygılar. Videolara abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Hepinizi arkadaşlar saygı ve selamla hep birlikte uğurluyorum. Görüşmek üzere. Eksiz. Yaramaz, hep yanımdalar hep.